İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O takva sahipleri ki görünmeyen aleme inanırlar. Bakara suresi 3. ayet. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet, ne kadar büyük bir lezzet ve rahatlık bulunduğunu anlamak istersen, şu temsil hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem de ticaret için seyahate çıkarlar. Bunlardan kendini beğenmiş ve talihsiz olan bir tarafa, hakkı, hakikati tanıyan ve bahtiyar olansa diğer tarafa gider. Kendini beğenmiş adam sadece kendini düşünmesinin, bencilliğinin ve her şeyi kötü görmesinin cezası olarak kendi bakışına göre pek fena bir memlekete düşer. Her yerde aciz biçarelerin, zorba ve dehşetli adamların elinden ve zulmünden feryat ettiğini duyar, hazin, elemli bir hal görür. Bütün memleket baştan başa bir matem yurduna döndüğünden o adam şu elemli ve karanlık hali hissetmemek için sarhoşluktan başka bir çare bulamaz. Çünkü ortalıkta dehşet verici cenazeler ve ümitsizce ağlayan yetimler görür. Herkes ona düşman ve yabancı görünür. Vicdanı azap içinde kalır. Hakkı tanıyan, daima hak düşünen ve güzel ahlaklı olan adam ise nazarında pek güzel bir memlekete düşer. İşte bu iyi adam gittiği her yerde büyük bir şenlik, her tarafta bir sevinç, bir eğlence, coşkunluk ve neşe içinde zikir meclisleri görür. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürlerle umumi bir terhis şenliği vardır. O adam sevinçli bir şekilde asker alımı için tekbir ve kelime-i tevhid nidalarıyla bir davul sesi, bir musiki işitir. Önceki bahtsız adam hem kendisinin hem de bütün halkın elemiyle acı çekerken, şu bahtiyar hem kendisinin hem de herkesin sevinciyle mutlu olur, ferah bulur. O ticaretten güzel bir kazanç elde eder. Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rastlar. Onun halini anlayınca şöyle der: Yahu sen divane olmuşsun. İçindeki çirkinlikler dışına aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisi soymak ve talan etmek zannetmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle, ta ki gözünden şu musibetli perde kalksın, hakikati görebilesin.
Zira son derece adil, merhametli, idaresi altındakilerin hukukunu gözeten, kudretli, intizamı seven, şefkatli bir melikin göz önünde bu derece terakki ve mükemmellik eserleri gösteren memleketi senin zannettiğin gibi olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, pişman olur ve "Evet, ben sarhoşluktan divane olmuştum. Allah senden razı olsun. Beni cehennem gibi bir vaziyetten kurtardın" der.